Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, bakalım yay burcunun şimdiki hayatı ve gelecekte neler öngörülüyor. Yay burcu niyet ediyorum, yükselen yay burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım yay burcu şu an neler yaşıyorsunuz, neler yaşadınız, ne durumunuz, enerjiniz nedir? Bakalım kartlarımız sizin hakkında neler anlatacak, neler söyleyecek. Evet, yay burcu, kılıç kraliçesi. Yay burcu kadın izleyiciler size hava enerji olarak gösterdi. Kadın izleyiciler bu sensin bak. Ne demek hava enerji? Şu an birazcık hayatında çok ciddisin bak. Çok ciddisin, sivri dilisin. Bak sana hiçbir şey buradan altında almıyorsun. Bak bir kılıcın çıkmışsın. Ya biriyle bir kılıcı çıkmışsın. Savaşmaya hazırsın. Bir konuda kararlısın. Bir konuda kararlısın. Ya da yay burcu bu senin eşin sana karşı kızgın. Sana karşı kılıcı çekmiş. Ne demek? Savaşmaya hazır. Sen de yüzleşmeye hazır. Bir karar vermiş. Eşin bir konuda çok kararlı. Bu kararda vazgeçtiremezsen en iyisi bununla yüzleştireceksin. Bu kadını bir şekilde yumuşatacaksın. Bak kar kraliçesi. Bu eşin şu an nasıl görünüyor? Kar kraliçesi. Bir türlü planları var. Biraz sana karşı kızgın, nefret dolu ve kin var. Ve bu kadına yumuşatacaksın kalbini. Bu karar vermiş. Kararında çok ciddi. Bu karara bak biraz soğukkanlı şu anda veriyor. Ve bu karar verdiği kararları çok ciddi. Ve kadın izleyici bu sensin. Verdiğin kararlarda çok ciddisin. Görüyorum. Evet, bu da kupa altısı. Bu kararlarla ilgili, çocuklarla ilgili verdiğiniz kararları, geçmişinizle ilgili verdiğiniz kararlara görünüyor. Azize kart. Bu kadın ne karardı? Bir sırları, bir şey anlatmak, bir sırlar ona vermesin. Sırlar anlatmaya kararlı. Ya da bir şey öğrenmiş. Gizli bir şey öğrenmiş. Seninle ilgili bir şey ortaya çıkmış olabilir. Geçmişinde alakalı bir şey ortaya çıkmış olabilir. Bak Azize sır kartı. Sırlar çıkıyor. Ve bu kadın ya bu sırlar yüzünden sen de yüzleşmeye kararlısın. Kararlı. Güç kartı. Bak bu kişi de sen inan ki fiziksel gücü de kullanabilir. Bu kadar ciddi, her gücü şu an seninle yüzleşmek için kullanabilir.
Evet, güç kartı ayrıca beni izleyen yay burcu cesur, fiziksel konulardan cesur, güçlü, fiziksel bak anlamda da güçlü. Bu gücü biraz kontrol edemeyen, bazı yanlı bu fiziksel gücü yanlış yerde kullananlar var. Değnek yedisi şu an görüyorum biraz hayat mücadele içindesiniz. Sana bir yerden haksızlık yapılıyor yay burcu. Bir yerde seni sürekli birileri sıkıştırıyor, baskı yapıyor. Bir şey sürekli bu kişi bir şey sende anlatmasını istiyor ve sana baskı yapıyor bu konuda. Ve bak değnek yedilisi ayrıca görüyorum buradan bir hayatınla ilgili bir rakip varsa yay burcu, rakipler varsa. Belki geçmişinde senden birileri zarar, bir düşmanları vardı. Bu geçmişinde seni bak bu düşmanları sana haksızlık yapıyordu. Elinde bir şey, hakkını yiyorlardı ama şu an artık bu durum değiştiğini görüyorum. Şu an sen güçlenmişsin. Hem fiziksel olanlara hem başka konularda güçlenmesin ve cesaretlenmesin. Cesaret geldi ve artık bak çok kararlısın ve bunu düşmanlar görüyorlar. Ve sana bulaşmak istemiyorlar. Bak sana öyle söyleyeyim çünkü kişi diyor ki bu artık sana hakim, herkes sana bir haksızlık yapmaya korkuyor. Bak korkuyor çünkü bir yerden gücü var artık, sesin çıkıyor seni. Artık eski gibi değildi, seksiz, kapalı kişilik değildi. Artık sesin çıkıyor yay burcu, artık nasıl mücadele etmeyi öğrenmesin. Mücadele ediyorsun. Bak artık kendi hakkını savunuyorsun. Gerekli kişilere, gerektiği yerden savunuyorsun. Ve bunu birazcık düşman, böyle bir tavrı senin güçlü bir tavrı düşmanları zayıflattığı görüyorum. Rakipleri zayıflattığını gösterir. Ayrıca bak yakında bir mülakat ne varsa, bir mülakata bir şeye gitmeye düşünüyor, görüşmeye gitmeye düşünüyorsa burada bak avantajla git. Ne gibi avantaj? İletişim kullan. Doğru iletişim kurarsa bu mülakatı kazanırsın. Akıllı olacaksın. Bak sana öyle söyleyeyim. Nasıl bir iletişim bak. Bir yerde bak bir görüşmeye gidiyorsun. Bu karşındaki insanlar etkilemek istiyorsa bak bu görüşmede, bir görüşmede kazanmak istiyorsun bak bu görüşme içinde. Bir toplantı olsun, bir şey olsun. Bak size öyle söyleyeyim, bak Azize kart. Buradan biraz gizem yaratın. Kendinize alakalı biraz gizem yaratmanız gerekiyor. Bu insanlara karşı çok fazla açık olmayacaksınız. Bak. Biraz gizemli konuşacaksın. Gizli gizli bir şey konuşacaksın. İnsanlara da merak uyandıracaksınız arkadaşlar.
Evet, başka durumu nedir bakalım. Evet, şu an beni çalışan görüyorum. Tılsım sekizlisi. Çok çalışmanız gerekiyor. Bir işiniz var ama bu işiniz arkadaşlar kılıç yedilisi. İşinize birileri çalmaya çalışıyor. İşinize birileri kaçırmaya çalışıyor. Dikkat et. Bir müşteriye kaçırmaya çalışıyor birileri. Evet. Ve buradan sana öyle söyleyeyim. Şu an yaptığın işin, bir çalışıyorsan bir yerde, bu işini iyi yap. Özenle yap. Bu işine bak. Eğitim olsun, iş ne olursa olsun. Şu an görev, senin görev ne olursa olsun yay burcu, ister eğitimle uğraş. Bak buna özen göstereceksin. Ben görüyorum kılıç yedilisi. Belki bir genç bir izleyiciler beni izliyorsa, sınava mı hazırlanıyorsa. Buradan görüyorum bir yalan var. Kendine kandırıyorsun. Sorumsuzluk yapıyorsun. Biraz kendine düşkünsün. Yemeğe, içmeye düşkünsün. Rahata düşkünsün. Buradan görüyorum yay burcu hiç zoruna sıkı çalışmanız gerekiyor. Ama sıkı çalışmalardan kaçıyorsunuz. Rahata düşkünsünüz. Onun için bunun böyle bir çalışmalarınız hedefinize ulaşmasınız için erteletecek, uzaklaşacak, yavaşlatacak. Sıkı çalışmalar hayatınızı, işlerinizi hızlandıracak gösteriyor. Evet arkadaşlar, böyle bir enerji, böyle bir durumu çok konuştuk. Şimdi bakalım geleceğinize dair neler öngörülüyor. Geleceğine dair neler görünüyor yay burcu? Kılıç beşlisi. Sana öyle söyleyeyim. Geleceğine dair nedense boş boş biriyle kavga ediyorsun. Biriyle sürekli bak bir savaş içindesin. Ama bu inanılmaz boş bir savaş. Bir şey kazanamıyorsun. Hatta biraz ayrıca burada birileri size öyle söyleyeyim. Birileri için kupa şövalyesi var. Kupa şövalyesi arkadaşlar, bekar yay burcu varsa bu bir teklif. Çocuklarınız var, bak bekar olanlar için bir talibi var. Bu talibi sana öyle söyleyeyim. Kişi çok kurnaz bir kişi hayatına çıkacak. Dikkat edeceksin. Bu kişi çok boş konuşma. Konuşmaya çok boş konuşacak. Boş konuşmayı çok seven bir kişi. Ve biraz sana öyle söyleyeyim. Tehlikeli, nasıl bir tehlikeli bir kişi? Entrika seven bir kişi. Nasıl böyle, ben bu kelime bak Türkçesini bu kelime bulamıyorum. Sen bak tehlikeli, nasıl bir tehlikeli? Bir şey sana yapardan değil, anladın mı? Öyle bir sinsi tehlikeli var bak. Öyle bir sinsi tehlikeli bir kişi görüyorum.
Evet, böyle kişilerin sinsi kişiler, bak bir şeyine sinsiyeti, sinsi olan görüyorsunuz. Sinsi insanlarda uzak duracaksınız yay burcu. Evet, kupa 9 buradan görüyorum. Birileri için yay burcu burada bir dileğiniz gerçekleşiyor. Bak, bir dileğin olabilir. Bu dileği ne gibi? Bir şey satın alacaksın ya da bir dilediğin bir işe gireceksin yay burcu. Ya da bak sana öyle söyleyeyim, yeni bir topluluk içine gireceksin. Bak bir dilediğin bir şey varsa mesela bir siyasete katılayım, başka bir şey yapayım. Öyle bir topluluk içerisine giriyorsunuz. Görünüyor yay burcu. Devam ediyoruz. Kılıç Kralı. Değnek dokuzlusu. Evet, size öyle söyleyeyim. Geleceğinize dair şu an neler görünüyor arkadaşlar. Değnek dokuzlusu. Bak Kılıç Kralı. Buradan yay burcu. Buradan biraz bir şey değiştirmeyi istediğiniz gösteriyor. Gösteriyor kartlar. Bir yere gitmek için bir taşınmak belki isteyeceğinize, geleceğinize dair. Belki dediğim gibi memleketine dönmek isteyeceksin. Ama buradan görüyorum bir engeller önünüze çıkacak. Ne gibi engeller? Biraz görüyorum <laughs> böyle bir şeyinize, evet taşınmak nedense bu eşin bak. Eşin seni bir yerde taşınmaya zorlanacak. Kararlı olacak. Eşin kararlı olacak ama sen değildin. Ve eşin illa diyecek ki bir yere gidelim, taşınalım, ikamet bir şey, beraber eşiyle beraber iş mi çalışıyorsun, ortağıyla mı çalışıyorsun? Sürekli bir iş değiştirmek isteyecek. Ama görüyorum bunu bak, bu seni biraz sıkıntı yaratacak böyle bir durum bak. Taşınmak istemeyeceksin. Değişime sen hazır değilsin. Ama sanki bu mecbur olacak. Mecburiyetini taşınma olacak. Çünkü bir kişi yüzünde oluyor. Bir kişi sürekli baskı oluyor. Baskı yapıyor. Bir şey, bir yere gitmek zorunda kalacaksınız. Uzak bir yere. Evet, tılsım 9'u finansal konularda bak rahat. Size öyle söyleyeyim. Ne demek? Finansal konularda beni izleyen yay burcu, burada bir zenginlik görünüyor sizin için. Geleceğinize dair para, bolluk, bereketi, rahat hayatın, lüks hayatı ve şeytan kartı, bunu fazla lüks hayatını yaşıyorsunuz. Fazla bak bu hayatı, bu rahatlığı ne demek şeytan kartı, bunu ısraf ediyorsunuz. Para geleceğinize dair ısrafı var buradan görüyorum. Yanlış yatırımlar olabilir. Lükse düşkünlük Yüzünde para israfı oluyor. Ne demek? Bir maalesef yanlış bir alışkanlıklar var. Bak lüks hayatı, rahatınız size yanlış hayata sürüklüyor. Böyle bir riskleri var. Bak size öyle söyleyeyim bak. Böyle illa olacak öyle bir şey değil. Ama bak bu kart diyor ki ve şeytan kartı. Birler yay burcu bu rahat hayatı, bu zengin hayatı bozuyor arkadaşlar. Bir sürü hata, bak bir sürü hataları yapıyorsun, bir sürü yanlışları yapıyorsun. Bir tane değil, 8 tane bu değnek var. Ve bu dikkat etmen gerekiyor arkadaşlar. Kendinize kontrol edemeyin. Kontrol et bak. Bir bak sana öyle söyleyeyim. Dikkat etmen gerekiyor ya Burcu. Burada bir şey bak. Gelecekte sana böyle bak baş çıkarıcı o fırsatlar çok olacak. Bunlara karşına zor duracaksın. Çünkü o anda sana bir şey bak. Ne yapacak? Başta çıkaracak ne demek? Sana cazibe gelecek. Kolay gelecek ama bir kere geldi devamı gelecek, devamı gelecek ve bundan kurtulmak zorunda kalacaksın. Bakalım sana öyle söyleyeyim bak. Yani bak lüks hayatını zenginliği, paraya bulduğu zaman bunları sana öyle söyleyeyim. Bunları böyle israf etme. Buna iyi bir şey yap. Hayırlı bir işler yap. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.